Herkese merhabalar. Son Gündem kanalına hoş geldiniz. Videoyu başlamadan önce kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Evet, ilk haberimize geçelim. Ermenistan çaresiz kaldı. Paşinyan Azerbaycan konusundan Putin'den yardım istedi. Rusya granatörü olarak gören Ermenistan Başbakanı Paşinyan önceki gece Vladimir Putin'i iki defa arayarak 10 Kasım üçlü anlaşmasına rötuşlar yapılmasını talep etti. Kelbecer reyonunun 3 gün önce geri alan Ermenistan ile doğrudan sınır komşusu olan Azerbaycan'ın anlaşmaya göre sınır bölgesinde Rusya'ya ait Gropomik Gold şirketinin verimli altın madeninin bulunduğu alanın bir kısmını teslim alması gerekiyor. Azerbaycan birlikleri 26 Kasım günü madenin bulunduğu sınırdaki Sot kasabasına dayanarak altın madeninin ortasına kadar ilerledi. 30 yıl öncesine ait haritaya göre sınır bu madenin ortasında geçiyordu. Sınırda altın madenin krizinin patlak vermesiyle gece yarısı telefona sarılan Ermenistan Başbakanı Paşinyan, Rusya Devlet Başkanı Putin ile iki telefon görüşmesi gerçekleştirdi. Temaslar hakkında bilgi veren Ermenistan hükümeti Paşinyan ile Putin üçlü anlaşma maddelerini hayata geçirmesini detaylı biçimde ele aldı. Ermenistan cephesinde büyük panik ilk kez görüntülendi. Dağlık Karabağ'da bu kez sınırda yer alan kritik önemdeki altın madenin paylaşılması konusunda gerilim yaşanıyor. Ermenistan Başbakanı Paşinyan, Rusya Devlet Başkanı Putin'i arayarak yardım istedi. Öte yandan son dakika haberine göre Ermenistan 1993'te işgal ettiği Kelbecer iline 27 yıl sonra giren Azerbaycan askerleri kent merkezine bayrak dikti. Kayıtlarda kentlerde yapılan tahrip edildiği ve yıkıldığı çok sayıda ağacın ise kesildiği görülüyor. Kent merkezindeki sağlam kalan binalarından birine gelen Azerbaycan askerleri etrafı temizledi. Binayı bayrak astı. Azerbaycan ordusu 27 Eylül başlattığı operasyonda 5 kentin merkezi 4 kasaba 286 köyün kurtarılması üzerine Ermenistan yenilgiyi kabul etmiş. İşgal altındaki Ağdam, Laçın ve Kelbecer illerinde boşaltacağını taahhüt eden anlaşmaya imza atmıştı. Gizli anlaşmalar yaparak Asya ülkelerinden silah yardımı almaya çalışıyor arkadaşlar Paşinyan. Macron bir açıklama yapıyor bu olay üzerine arkadaşlar. Türkiye karşısında çaresiz. Dağlık Karabağ hezimetinin ardından bölgede giriştiği tüm hamleler tek tek boşa çıkan Fransa'nın Türkiye karşısında düştüğü hazin durum bu sefer de uzmanlar tarafından gündeme getirildi. Fransa Cumhurbaşkanı Macron'un çaresiz kaldığı görüşünde olan uzmanlar Fransa'yı kızdıracak tespitlerde bulundu. Uzmanlar Dağlık Karabağ'da yaşadığı bozgunun ardından diz çöken işgalci Ermenistan destekçisi Fransa'nın Türkiye karşısında çaresiz kaldığını yazdı.
Fransa Senatosu'nun aldığı skandal Karabağ kararı sonrası Azerbaycan'ın nota verdiği Fransa geri adım attı. Fransız Dışişleri Bakanlığı Senato tarafından alınan kararın aksine ülkenin Dağlık Karabağ bağımsızlığını tanımadığını açıklamıştı. Fransa Dışişleri Bakanı Sözcüsü Agnes von der Mühl sözde Dağlık Karabağ Cumhuriyeti'ni tanımıyoruz ifadesini kullanmıştı. Agnes von der Mühl yaptığı yazılı açıklamada Senato'da önceki gün kabul edilen kararda hükümete Dağlık Karabağ Cumhuriyeti'nin tanıması çağrısının yapıldığı hatırlatılmıştı. Fransa'nın sözde Dağlık Karabağ Cumhuriyeti'ni tanımadığını belirten Agnes von der Mühl, Fransa'nın Agit Minsk Grup eş başkanı olarak sorumluluğunu Dağlık Karabağ sorununun müzakere yoluyla çözülmesi için çalışma olduğunu kaydetti. Arkadaşlar ben şunu anlamıyorum. Müzakere için masaya oturun diyorlar. Gelin diyoruz gelmiyorlar. Bunlara asla güvenilmez. Ne dedikleri belli değil. Ve böylece videomuzun sonuna gelelim. Lütfen kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.